Romanos kapısı. Demetrios, Moralı askerlerle beraber bu kapının güvenliğini almış. Bu gece kapıyı açacak.
Evelallah üstesinden geliriz hünkârım.
Ama dikkat kurtçu. Gözcüler hala Bizans askeri. En ufak bir hareketlilik sezerlerse tertip suya düşer.
Nasıl edeceğiz ya hünkârım?
Gece bulut ayı gizlediği anda göz gözü görmez iken Demetrios'un açtığı kapıdan içeri gireceksiniz. Evvela dikkat, ardından ihtiyatlı olmak gerekir. En seçkin çerilerini yanına al. Bir aksiliğe meydan vermeyelim.
Merak buyurmayın hünkârım. Göz açıp kapatıncaya kadar içeri girmiş oluruz.
Hızlı davranmalı, atik olmalısınız. Demetrios ve askerlerinin kuvveti kapı açıldıktan sonraki vuruşmaya yetmez. Siz de destek vermelisiniz ki iç surlardaki kapılar açık kalsın. Bu sırada biz de top atışlarına başlayacağız ki dikkatleri ve kuvvetleri ikiye bölünsün. Eğer muvaffak olup iç surları açar, kapıları da açık tutabilirsek ordu tüm hızıyla içeri girer. Ordu gelene kadar kapıları açık tutmak pahasına candan geçmek var. Bilirsin değil mi?
Yatak yorganda ölmek düşümüzde yoktur hünkârım. Er dediğin meydanda yiter.
Var olasın kurtçu.
Başım yolunuza feda olsun hünkârım.